Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere deprem düzeylerini anlatacağım. Biliyorsunuz deprem yönetmeliğinde dört tane deprem düzeyi bulunuyor. Bunlar D D bir, D D iki, D D üç ve D D dört. Şimdi biraz bunların detayına ineceğiz ve sonrasında e, haritalar üzerinde de sizlere farkları göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şuradan devam edelim. Evet, burada iki tane deprem yönetmeliğinin arasındaki deprem düzeyi farklarını görüyorsunuz. Önceki videoları izleyen arkadaşlarımız varsa orada zaten ben e, tekrardan bahsetmiştim. E, şöyle bahsedersek yeni deprem yönetmeliğinde şöyle kalemimiz yazıyor mu? Evet, yazıyor şimdi. Şimdi arkadaşlar D D bir, D D iki, D D üç ve D D dört, dört tane deprem düzeyi var. Yönetmelik şöyle okursak yeni deprem yönetmeliği T B D Y iki bin on sekize göre e, bazı değişiklikler yapılmış. Bunlar da yine D D iki bizim tasarım depremimiz, bu değişmemiş fakat dört tane deprem düzeyi gelmiş. Buradaki D D dört olması lazım. Evet, bakıyorum D D dört yani servis depremi e, bizim e, yönetmeliğimize getirilmiş arkadaşlar. E, onun dışında başka burada diyeceğimiz, evet, deprem düzeyi peki ne işe yarıyor arkadaşlar? Biz tasarım yapmadan önce deprem düzeyine göre ilerliyoruz. Ee, tabii ki burada zaten yönetmelik bize bazı kuralları söylüyor. Siz diyeceksiniz ki mesela D D bir ne zaman işe yarıyor? D D üç ne zaman işe yarıyor? Ben şunu söyleyeyim. Binanın yapısına, durumuna göre bu deprem düzeyini kullanmak değişiyor arkadaşlar. Bu zaten tasarım kısmında anlatmış. Her binanın bulunduğu kısıma ve durumuna göre değişiyor. Ama şunu söyleyeyim, D D üçü mesela kullanıyoruz. Ne zaman? Göreli kat ötelemesi kontrolü yaparken oradaki yine ivmeyi alıp diğer ivmeyle oranlayıp bir katsayı elde ediyoruz. O yüzden kullanıyoruz orada. Onun dışında D D dört var mesela, servis depremi e, kullanılıyor. Bunun haricinde de time history dediğimiz, yani depremin e, aslında biz bildiğimiz gerçek deprem demeyeyim de e, depremin dalgalarına göre e, ivme, işte yer değiştirme zaman, ivme zaman veya hız zaman grafiklerine göre binayı analiz ettiğimiz durumlar da var bunların haricinde.
Ama şimdi oraya girmiyoruz. Dediğimiz gibi dört tane deprem düzeyi var. Ve bunun D D dördü şöyle yazalım. D D dört arkadaşlar servis depremi. Bu yeni gelen bir tanım. Tanım. Bunu da yazdık arkadaşlar. Ee, şimdi onu söyledik. Başka burada söylemek istediğim, ha şu kısma da bakabilirsiniz. Bu eski yönetmeliğin bulunduğu kısım. Burada da aslında değişen bir şey yok. Yine üç tane deprem düzeyi var. Şunun haricinde. Ve bunların tanımları da zaten yeni yönetmelikte aynı arkadaşlar. Ee, şu tanımları sizden araştırmanızı istiyorum. Aşılma olasılığı, tekrarlanma periyodu. Bunlar ne demek? Bunları araştırmanızı isterim. Ee, çünkü mesela sönüm oranı, bunları araştırın arkadaşlar. Bunların nasıl hani tanımını bilirseniz o kadar da sizin için iyi olacaktır. Yani şimdi ben zaman geçtikçe bu tarz videolarda atacağım. Tanımsal, hani bu nedir, işte rezonans nedir gibi. Ama şu an o kadar bir yetkinliğim yok. Ben bildiğimi anlatmak isterim. Bilmediğim bir şey üzerinden de size bir şeyler anlatmak benim için yanlıştır. O yüzden oraya geçiyorum. Şimdi ne yapacağız? Burada bir de yönetmeliğin bize vermiş olduğu tanımlar var. Burada kırmızı renkli gösterdiğim D D bir, sarı D D iki, D D üç ve D D dört e, renge göre böyle sıraladım arkadaşlar. Şimdi buradaki e, yine tanımlar önceki göstermiş olduğum slayttaki ile aynı. Şimdi ben size başka bir şey göstereceğim. Haritalar arkadaşlar. Ya şimdi siz diyeceksiniz ki tamam abi sen doğru diyorsun da bu haritalar nasıl farklı? Şimdi arkadaşlar iki bin dört yüz yetmiş beş yılın etkisiyle, yani olasılığı, etkisinin olma olasılığıyla kırk üç yılın aynı değil. Yani nasıl ifade etsem, iki bin dört yüz yetmiş beş yılın ee, kırmızılığı haritalarda daha azdır. Mesela şurada gösterelim. Bakın bu Ege bölgesinde daha çok belli olur. Bak şurasında. Bak burada daha bir belirgin. Ama buraya geldiğimiz zaman bak daha bir yayılmış hali var. Ee, bu deprem haritalarını yorumlamak neden önemli? Şimdi e, şu yüzden arkadaşlar, deprem düzeyleri arasındaki farkı görmeniz aslında.
kırk üç yılda bir deprem olabilir, değil mi? Yani kırk üç yıl periyotlu, kırk üç yıl bir fay beklemiştir, uyumuştur, olabilir. Başka bir fay belki beş yüz yıldan beri uyuyor, bekliyor ve deprem olmuş. Veya başka bir fay daha uzun yıllar. Bunların olması ama en şeyi zoru olması zor olan iki bin dört yüz yetmiş beş yıl. Çünkü bu kadar bir yıl geçmesi lazım o fayın kırılması için. O yüzden ha, bu tanımı niye koymuşlar? Niye bu var? Şunu yorumlayabilirim arkadaşlar. Şimdi bizim, e, genelde topografyamıza, e, özelliklerimize baktığımız zaman faylarımız çok genç. Yani en genç zeminlerden bir tanesi. Hatta belirli bir hesaplara göre bir milyar yıl mı, yanlış olmasın, depremlerin yaşanacağı söyleniyor. Hatta şu an en top seviyede deprem kuşağındayız. Daha da gelmedik oralara. Ya Marmara fayının kırılmasıyla beraber belki daha farklı şeyler ortaya çıkacak. Çünkü oradaki çıkan enerji Sakarya, Kocaeli tarafına doğru mu gidecek yoksa Biga kısmına tarafına doğru mu? Orada faylar biraz karışık çünkü içeri doğru bir hareket var. Çökme hareketi. O yüzden e, bizim için önemli. Neyden bahsedecektim? E, şimdi o kısmı hatırlamaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan e, devam edeceğiz. O kısmı biraz şey yapmıştım. Arkadaşlar şimdi hani şunu yorumluyorduk. iki bin dört yüz yetmiş beş yıllık periyotlu bir harita bizde niye var? Bizim zeminimiz gençse, deprem çok sık yaşanıyorsa neden bu periyotlu bir şey var? Ben de şöyle düşündüm. Bunu siz de araştırıp yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hatta ben bu koyun, konuya arada yani dediğim gibi araştırıp bakabilirsem değineceğim. Ee, benim düşündüğüm şu. Demek ki bizde öyle faylar var ki iki bin dört yüz yetmiş beş yılın ötesinde kırılmamış faylar var. O yüzden bir deprem düzeyi konuluyor. Atıyorum hangi fay olabilir şu an bilmiyorum ama mesela örnek vereyim, Elazığ'da bir deprem oldu. Oradaki faylar yaklaşık yani bayağı uzun yıllardan beri uyuyordu.
Bunu, bunu örnek ne bileyim yetmiş iki yıl dört yüz yetmiş beş peri-, periyotlarını verebiliriz. Belki öyle faylar var ki hala uyuyor, bekliyor yani. Ben o yüzden öyle yorumladım. Ama bunu siz bir düşünün ve yorumları bunları yazın. Bu haritalar P G A içinde arkadaşlar. Yani P G A neydi? En büyük yer ivmesi. Ona ait haritalardı. Diğer kısma geçeceğiz. Bu S S haritaları. Burada da yine dağılımın gittikçe biraz daha hafif keskinleştiğini görüyorsunuz. Burada S bir değerinin, yani bir saniye periyoda ait harita. Bir de P G V var. Bunu P G A'nın yanına koyabilirmişim. Ama e, unutmuşum. Şimdi arkadaşlar dersimiz bitti. Ben sizlere haritaları göstermek, hani arasındaki farkı. Ya hocam siz bize ne anlattınız e, özetle derseniz arkadaşlar bizim dört tane deprem düzeyimiz var. Ve bunun bir tanesi yeni eklendi. Bunun adı da servis depremi. Bu servis depremi genelde e, öyle biliyordum ben. Bilgimi söyleyeyim. Yüksek katlı binalarda kullanılıyor. Sebebi de şu. E, bu depremler e, nasıl desem genellikle hani yüksek genlikte, yani şöyle söyleyeyim çok e, uzatmadan, yüksek katlı binalarda önem arz ettiği için bu tarz depremlerin etkisi. Örnek vereyim, mesela Bursa'da bir deprem olmuştu bir zaman. Bu depremin etkisi İstanbul'da Safir, e, yanlış olmasın, Safir diye bir gökdelen vardı. Orada gözlemlenmişti. Önceden oraya bir uyarı gitmişti. Sebebi ise oradaki depremin e, yanlış olmasın o binaya daha böyle büyük genlik sağlamasıydı ve diğer küçük binalar, kısa binalar etkilenmezken o uzun katlı bina etkilenmişti. İşte bu yüzden servis depremleri önemli. Yani daha düşük yıllı, sürekli sık gerçekleşen depremler. Bunu size bilgi olarak söyleyebilirim. Ee, onun dışında D D üç var. D D üç bizim için önemli çünkü göreli kat ötelemesi kontrolünde kullanıyoruz. Onun dışında zaten D D iki biliyorsunuz. Size sorum şu olacaktır. iki bin dört yüz yetmiş beş neden var veya bu depremler neden kırk üç yetmiş iki dört yüz yetmiş beş iki bin dört yüz yetmiş beş? Bunları bir araştırın. Benim de aklıma soru işareti olarak kaldı. Ben de inşallah ee, sorunun cevabını bulabilirsem sizlere büyük ihtimal videosunu çekmiş olurum arkadaşlar.
Ee, bu videoda bu kadardı. Bir sonraki derste bina önem katsayısını inceleyeceğiz. Çok uzun video olacağını düşünmüyorum ama yine e, takip ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Büyük ihtimal yakın zamanlarda katıl kısmı çıkmış olur. Oradan bana destek olabilirsiniz. Az çok demeyin. Çünkü bütün içeriğimi orada paylaşacağım arkadaşlar. Örnek verin, bu ay oraya katıl yapıp oradaki e, tüm notları indirebileceksiniz. Ben e, Google Drive üzerinden oraya yükleyeceğim. Ve onların hepsini indirebileceksiniz. Ondan sonrasında oradan da e, karşılığını almış olacaksınız. E, onu da zaten katıl kısmından görürsünüz. O da yakın zamanda büyük ihtimal olmuştur veya olacaktır. Onu söyleyeyim. Ee, bir de dediğim gibi fikirlerinizi, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Benim için en önemli olan abonelik arkadaşlar. Çünkü abone olmayan sayısı çok. O yüzden abone olursanız sevinirim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.